Metali çeker. Takımın ucu da metal. Bul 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 bul.
Pisi! Pisi! Ay!
Dur Pan.
Ay! Ay!
Ah Pan, ben sana ne diyeyim ne diyeyim?
Ay Pisi, hızımı kontrol edemiyorum bir türlü. Çok özür dilerim.
Tamam tamam, sorun değil. Ne var, ne oldu yine?
Sorma, bu sefer çok zor bir sorunum var ve kimsenin bu sorunu çözebileceğini sanmıyorum. <laughs>
Anlatamazsan çözüm bulamayız tabii. Anlatsana arkadaşım.
Annem Fin'e yeni bir elbise dikiyordu. Kumaşları dikmeden önce toplu iğnelerle tutturup prova yapıyordu. Annemin böyle içinde yüzlerce, binlerce toplu iğne olan kutusunu Finn gizlice oynamak için almış.
Hmm.
Ormanda açıp oynamaya başlarken bütün iğneler etrafa dağılmış. <laughs> Üç beş tanesini toplamış ama yüzlercesi toprakta duruyor.
Ay, ormandaki canlılara da toprağa da zarar verir o iğneler. Onları hemen toplamalıyız Pan.
Evet ama nasıl? Ay! Ay! Bu ne pisi?
Tabii ya. Bu bir mıknatıs Pan.
Hı?
Benim tokamın metal parçası kayboldu. Mıknatısla onu arıyordum.
Nasıl yani? Hı?
Mıknatıs metal şeyleri kendine çekiyor Pan. Bak böyle yere düşüyordum ki o küçük parçayı...
Ha!
Ha, işte buldum. Gördün mü nasıl çekti kendini?
Aa, peki bununla bizim dökülen iğneleri de toplayabilir miyiz sence?
Bence kesinlikle toplayabiliriz Pan.
<laughs> O zaman sorunu çözdük.
Hadi gidelim Pan.
Nereye gidiyorsunuz böyle hızlı hızlı pisi? Merak ettim açıkçası sizi. Guak.
Pan'ın kardeşi Pin ormana metal iğneler dökmüş. O iğneleri toplayacağız kara karga. İstersen sen de gel yardıma.
Kara karga gelmek ister. Tabii panda izin versin der. Ne yaptıysam barışamadı. Hep küs sanki bana. Guak.
Karga doğru söylüyor Pan. Niye somurtuyorsun kargaya? Ne kadar yardımcı oluyor. Nasıl seviyor bizi baksana. Hatalı bir şey yapmamalıyken böyle.